Beklediğiniz gün geldi. Süper Cuma İtopya.com'da başladı. Yılın beklenen kampanyasında OEM paketler, bilgisayar parçaları, gaming ekipmanlar, monitörler, notebooklar ve çok daha fazlasında fırsatlar seni bekliyor. Üstelik peşin fiyatına taksit avantajı ve kargo bedava fırsatı da Süper Cuma'da. Hem itopya.com internet sitesi hem de itopya.com mağazalarında geçerli yılın fırsatını kaçırma. Dakikalar içinde kapında olan Migros hemen sunar.
Migros Hemen'in sunduğu Fenerbahçe Galatasaray derbi maç önü programından herkese merhaba. Artık derbi geldi çattı diyebiliriz. Pazartesi günü Fenerbahçe kendi evinde Galatasaray'ı ağırlayacak. Biz de bu maçı konuşmak üzere sevgili Efekan Özener'le beraberiz. Efe'cim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Derbi maç önlerini seversin. <laughs> Hepimiz gibi. Harika bir hazırlık yaptın. Teşekkür ediyorum bu arada.
Estağfurullah. Teşekkürler.
Taze bir şekilde iki takım Avrupa'dan lige dönüyor ve geçen yıl şöyle bir şey söylemiştim. Saha dışı olaylar sebebiyle en gergin derbiyi bekliyorum diye. Bu yılda uzun zaman sonra lideri belli edecek olan, dışarıda öyle çok fazla bir gerginliğin olmadığı ama saha içinde iki takım da kadrolarının inanılmaz bir hale büründüğü bir derbi bizi bekliyor. Konuşmaktan büyük heyecan duyuyorum tabii ki. Önce bir hatırlatmamız var ama onu yapalım. Ardından zaten derbiyi enlemine <laughs> boylamına her şekilde konuşacağız. Sponsorumuz Migros Hemen'e teşekkür ediyoruz. Ve işte her ihtiyacınızda, her anınızda Migros uygulaması sahada. Anlık market ihtiyaçlarınızdan planlı alışverişe, binlerce restorandan en sevilen yemeklere. Migros Sanal Market, Migros Hemen ve Migros Yemek her ihtiyacınızda yanınızda kısacası. Yemekse yemek, marketse market. Üstelik ilk siparişinize özel toplamda 1000 TL'lik bir indirimde sizleri bekliyor. İyi alışverişler, afiyet olsun. Biz de Fenerbahçe Galatasaray derbisini konuşmaya başlayalım. Normalde bir önceki resmi maça da değiniyoruz ama bence bu program öyle bir program değil.
Şimdi bence bu maçla ilgili yani herkesçe belki de en belirleyici nokta Galatasaray'da sağlık durumu ve nasıl bir 11 çıkacağı.
Doğru.
Burada ne konuşursak konuşalım şu an çektiğimiz gün ve saat itibariyle %100 bilmek mümkün değil. Hatta şu an Galatasaray teknik heyetinin %100 karar vermiş olmama ihtimali var. Fakat ihtimaller üzerinden, olasılıklar üzerinden istersen Galatasaray'ın muhtemel kadrosuyla başlayalım.
Tabii ki şimdi Galatasaray özelinde biraz fazla beyin fırtınası yapmamız gerekiyor. Osimhen'in açıklanan sakatlığının normal şartlarda minimum 3 hafta olmasını bekliyorduk ilk açıklandığında ama tabii ki bir derbi olduğundan dolayı hem muhtemelen Sayın Yener İnce ve ekibi ve Galatasaray profesyonelleri Osimhen'in sahada olması için muhakkak fazlasıyla çalışacaklardır ki Osimhen de yani ligde en çok hangi maçta oynamak istiyorsun deseler Fenerbahçe derbisi diyecektir.
Çünkü o özgüveni, o özveriyi kendisi ortaya koyuyor. Bu maçta da açıkçası ben sahada olmasını bekliyorum. Yani maç kadrosuna hiç alınmama gibi bir durumun oluşacağını düşünmüyorum. Ya 5 dakika bile olsa muhakkak bence derbide çok büyük bir sürpriz olmazsa Osimhen'i sahada göreceğiz. İlk 11 başlangıcı tabii ki biraz daha soru işareti. Senin de söylediğin gibi yani Okan Hoca dahi şu an belki bilmiyordur Osimhen'in ne olduğunu. Keza Lemina için aynı şey geçerli ama Lemina sanki Osimhen'e göre biraz daha pozitif bir durum. Tabii böyle olunca Osimhen'in oynamadığı bir senaryo Galatasaray'ın sadece takım içerisindeki oyuncuların pozisyon anlamında yerlerinin değişmesi ve kayması özelinde değil, aynı zamanda oyun planının değişmesi anlamına da gelir. Yani en azından oyun içerisinde. Şimdi Osimhen'in olduğu bir takımın yaptığı ön alan baskısıyla Osimhen'siz bir takımın yaptığı baskı arasında dağlar kadar fark var. Bence bunu en iyi Union Saint-Gilloise maçında gördük. Yani öne Icardi'yi koyduktan sonra arkasında da İlkay'ın olduğu bir düzende Galatasaray'ın bütün pres caydırıcılığı direkt olarak kesiliyor. Bir diğer nokta bence Osimhen kadar önemli olan konu Yunus Akgün. Yunus ne yapacağı belli olmayan, derbilerde ortalığı oyun anlamında karıştıran, gayet yani yeteneğini hiç tartışmayacağımız ve aynı zamanda da bence bu maçları çok daha yüksek aidiyet, yani altyapıdan yetişmiş yerli oyuncu bu maçı daha yüksek aidiyetli oynar. Yunus da Galatasaray'ın hücumlarında ne kadar önemli bir oyuncu olduğunu düşünürsek eğer Yunus'un buradaki varlığı da çok önemli olacak. Şimdi Osimhen'in olmadığı bir versiyonda ön tarafta doğal olarak Icardi'yi bekleriz. Fakat sağ bek pozisyonunda ne olacağı konusu bence daha büyük bir muamma. Şimdi Eren Elmalı bahisten dolayı aldığı ceza sebebiyle yok. İsmail Jakobs'un bir sakatlığı söz konusu. Sol bekte sadece Kazımcan kalıyor ve Kazımcan'ın başlamasını bekliyoruz. Abdülkerim Bardakçı, Uğurcan yine yerleri garanti olan, Torreira yeri garanti olan, Barış, Sane yeri garanti olan isimler burada.
Çok ufak burada araya girebilirim.
Tabii ki.
Kaan'la ilgili de Kaan'ın yetiştirilmeye çalışıldığına dair bilgiler var. Lemina da biraz bunu belirliyor. Sağ bek ve stoper, sağ stoper tercihi, yani Davinson garanti olsa da Davinson'un yeri ve rolü açısından belirsizlik aslında Barış'ı da tayin edecek.
Şimdi sakatların aynı kaldığı durumda benim sağ bekte göreceğimizi düşündüğüm oyuncu Barış Alper Yılmaz. Zaten bu çok büyük bir sürpriz olmaz. Barış Davinson, Abdülkerim, Kazımcan dörtlüsü olarak düşünürüm. Fakat Lemina eğer Osimhen'e göre durumu daha iyi olup sahada olursa ben Saint Julius maçında Arda'nın girişi ardından Davinson'un sağ beke geçmesiyle beraber Davinson, Lemina, Abdülkerim ve Kazımcan'ı da görebileceğimizi düşünüyorum. Kaan iyileşirse tabii ki muhakkak Kaan sağ bek pozisyonunda oynayacaktır. Ama Lemina'nın yokluğunda merkez üçlüsünde Torreira, Sara ve İlkay üçlüsünü tabii ki görme ihtimalimiz çok daha fazla artıyor. <laughs> Ama ondan sonra da şöyle bir durum var. Osimhen'in olmadığı senaryo Icardi'nin başlangıç kadrosunda düşünülmediği senaryoda Barış Alper Yılmaz'ı ön tarafta görüp arkasında Sané, İlkay ve Gabriel Sara'nın kenara atıldığı bir Galatasaray'da görebiliriz. Kafam karıştı. <laughs> Yani bu kadar fazla plan içerisinde. Bakma Galatasaray açısından bir dezavantaj gibi gözüküyor olabilir bir durum ama Tedesco tarafındaki rakip analizinde ciddi bir sıkıntı var burada. Burası çok net. Yani Galatasaray'da ben Osimhen'in, Lemina'nın olmasını bekliyorum ama olmadıkları senaryo, hatta 1-1 oldukları senaryo bile 3 tane farklı ilk 11'in direkt olarak getirisini bize gösteriyor burada. Ama her koşulda net olan bir şey var. Osimhen varsa Galatasaray çok yüksek şiddetli pres yapacaktır. Osimhen yoksa Barış'ın bile sağ beke geçmesi Galatasaray'ın bütün baskı hattının bir anda yok olması anlamına gelir. Bu çok önemli. Çünkü Fenerbahçe geriden top çıkarırken zorlanan bir ekip. Burası açık ve net. Semedo, Skriniar bu konuda iyi ama sol taraf için aynı şeyi söyleyemiyoruz. Jadon Oosterwolde ve Archie Brown oynarsa Levent Mercan. Fenerbahçe'nin Galatasaray'ın baskı hattı itibarıyla özellikle Galatasaray'ın yine bu ön alan presini devreye koyarsa bütün baskıyı Fenerbahçe savunmasının sol tarafına doğru yönlendireceğini ve oradan ani top kayıplarıyla, Fenerbahçe'nin ani top kayıplarıyla kaleye hızlıca gitmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu maçta hiç olmadığı kadar bence Domenico Tedesco, Edson Alvarez'i Skriniar ve Jadon'ın ortasına çekip Galatasaray'ın baskı hattını olursa eğer üzerine doğru çekerek daha Skriniar'ın topla buluşma noktasını, Semedo'nun topla buluşma noktasını biraz daha önde konumlandıracağını düşünüyorum. Artı bir senaryo yine maçlardan alışkın olduğumuz haliyle Fenerbahçe'nin Ederson'u bu maçta çok daha fazla kullanacağını, Galatasaray'ın eğer maçın başlangıcıyla Fenerbahçe üzerine geleceğini hissederse Ederson devreye girmesi de bir o kadar farklı bir opsiyon olarak duracaktır. Burada tabii ki artı eksisi var iki takımın ama bildiğimiz tek bir şey var. Fenerbahçe çok iyi bir geçiş takımı, Galatasaray çok iyi bir pres takımı. Kim eksikleriyle bundan ödün verecekse kendi takımı adına bir o kadar artı olarak öne geçecektir bu maç özelinde.
Fenerbahçe tarafına geçerken Galatasaray'ı epey farklı farklı alternatiflerle konuşmuş olduk. İkiye böleceğim soruyu, psikolojik tarafını ardından geleyim. İlk başta saha içi baktığın zaman peki sen Tedesco'nun nasıl bir 11 ile nasıl bir planla çıkacağını düşünüyorsun?
Arkada 4 oyuncu zaten sabit. Ederson, Semedo, Skriniar ve Jadon Oosterwolde. Sol bekte son dönemde bunu biraz tahmin etmekte zorlanıyoruz. Levent, Archie Brown. İkisi eşit süre alıyorlar. Derbi özelinde acaba Archie Brown mu? Sané'ye fiziksel anlamda ve atletizm anlamında cevap vermesi açısından. Levent daha mı iyi savunmacı? Bence evet. Ama Archie Brown tercihi sanki biraz daha ön planda gibi. Merkezde bence yani İsmail Alvarez dışında herhangi bir tercih olacağını sanmıyorum. Yani gidip bir Fred sürpriziyle karşılaşmayız bana kalırsa. Tabii ki bu ikilinin önünde Fenerbahçe'nin şu an en formda oyuncusu ve beyni Asensio'yu, sağda Dorgeles Nene yine çok önemli işler yapıyor son dönemde. Solda Kerem Aktürkoğlu benim için derbinin olağan şüpheli ismi. Kerem Galatasaray'ın sağ bek yokluğunda. Ön tarafta etkiler mi diye sorabilirsiniz ama John Duran'ın kırmızı kartının bu tercihte etkili olacağını düşünüyorum ve derbide Talisca ihtimalini de ön hatta gayet geçerli olarak gördüğümü söylemem lazım. Talisca'nın başlamasını bekliyorum ama tabii ki yani Duran da başlayabilir ama en azından hem son dönemdeki form durumu hem oyun içi bitiricilik anlamında Talisca'nın derine de gelerek bu işleri pas opsiyonu olarak yaratması anlamında geçişlerde daha güvenilir bir pas ayağı olması sebebiyle Talisca'nın da önde başlama ihtimali bir hayli yüksek görüyorum. Tedesco'dan beklediğim 11 bu şekilde ama iki tane parantezimiz hem sol bekte hem santraforda var ama onun dışında 9 oyuncudan yani fazlasıyla eminim. Fazlasıyla eminim.
Peki plan?
Geçiş. Galatasaray çok agresif basmasa bile Fenerbahçe'nin biraz Galatasaray'a gel gel yapma ihtimalini fazlasıyla görüyorum. Onu çok net olarak söyleyeyim. Özellikle bu hani Ederson topu ayağında böyle çok fazla tutup takım arkadaşlarının yerleşmesini beklediği, uygun bulduğu ilk anda belki 20 saniye sonra topu attığı sekanslar gözümüzün önünde. Çok uzun süredir. Bu maçta bunun fazlasıyla olacağını düşünüyorum. Çünkü işin mental durumunu muhakkak soracaksın. Sorunun ilk tarafında vardı çünkü. Bu derbi biraz da saha içerisinde başlangıç itibariyle birbirini tartma derbisi. O yüzden belki de en başta ilk yarım saat ya da ilk 20 dakikada o temponun çok yükselmeyeceğini düşünüyorum. İki takımın daha güvenli oynama isteğinden ötürü. Bu sebeple de Fenerbahçe'nin Galatasaray'ı gelgeli yaptıktan sonra özellikle Asensio, Nene ve Kerem'le beraber o geçişi fazlasıyla kovalama ihtimalini gördüğümü söylemem lazım. Aynı zamanda yine bek oyuncuların daha önde konumlandığı Semedo'nun oyunun merkezine doğru kayarak yine o ilk pas opsiyonu olup ardından Fenerbahçe'yi geçişe başlattığı birçok bence an göreceğiz. Ferencvaros maçında Semedo mükemmel bir iç performansı gösterdi. Yani bir sağ bek oyuncusundan ziyade düzenli olarak hep şu bölgede topla buluştuğunu ve aslında ayağının ne kadar güvenilir olup baskılardan nasıl hem dribling hem pasla beraber çıktığını gördük. Nene buna daha iyi ayak uydurabilecek bir oyuncu Oğuz Aydın tercihine göre gördüğümüz kadarıyla. Bu sebeple Fenerbahçe'nin Kazımcan tarafından da bayağı bir hücum etmeye çalışacağını, Semedo'yu da o denkleme hep geriden bindirmelerle artı bir olarak o geçiş hücumlarına sokacağını düşünüyorum. Ama dediğim gibi bu maçın benim için olan şüphelisi Kerem Aktürkoğlu. Hem taraftar beklentisi hem kendisinin de Yunus tarafında söylediğim gibi bu maça daha farklı bir motivasyonla hazırlanacağını öngörüyorum. Çok fazla top kaybı yapabilir. Daha fazla bir sinir harbi içerisinde olabilir. Derbilerin getirisi bunlar ama Kerem sağ bek eksikliğinde oyuna Asensio'ya yaklaşarak verimini arttırdığı anlarda ve Yunus'ta yine söylediğim ortalık karıştırma ama bir koşu ama ceza yayının oralarda topla buluştuğu anlarda Fenerbahçe için de ciddi bir skor tehdidi haline bürünüyor tabii ki.
Kerem'le bitirmen çok iyi oldu. Çünkü bahsettiğin üzere ikinci sormak istediğim soru işin mental tarafına dairdi ve belki de mental açıdan baskının en fazla üzerinde olacağı oyuncu da Kerem Aktürkoğlu. Ama Fenerbahçe'ye takım geneli bir soru sormak istiyorum.
Bu soruyu sorarken de şu notu izleyicilerimize düşmek isterim. Derbilerde biz Fenerbahçe karşısında 3 büyük olmayan başka bir takımda dahi zaten dengeyi oldukça gözetiyoruz konuşurken. Derbide ekstra bir hassasiyetle yaklaşıyoruz. Fakat Galatasaray odaklı şekilde Bülent Timurlenk'te çekim yaptığı için burada Fener'le ilgili bonus bir soru sormak istiyorum. Bu aynı zamanda da derbinin en belirleyici faktörlerinden biri olacak. Çünkü Fenerbahçe'nin Süper Lig'de son 8 iç saha Galatasaray maçında yalnızca bir galibiyeti var. Ve genelde böyle kazanırsa başka bir senaryo, kaybederse başka bir senaryoların çoğunda da kırıldığını gördük Fenerbahçe'nin. Şu andaysa belki de en saha içi odaklı, en az saha dışı polemiklere giren bir yönetim, teknik ekip ve futbolcu kadrosuyla pazartesi Kadıköy'de sahada olacak. Fenerbahçe'nin nasıl bir psikolojide olmasını bekliyorsun?
Yani çelik gibi sinirlere sahip olması lazım Fenerbahçe'nin bu maç özelinde. Bence herkes benim gibi düşünmek zorunda değil. Fenerbahçe'nin bir puan kaybında da dünyaları yakması gerektiğini düşünmüyorum.
En azından beraberlikte belki de.
En azından beraberlikte. Ya dediğim gibi benim bakış açım yenilse dahi. Çünkü bu sezon Galatasaray'ı geçen sezonki kadar ya da bir önceki sezonki kadar agresif ve yenilmez bulmuyorum. Yenilmez derken şimdi söylenebilir Galatasaray'ın çok az mağlubiyeti var diye. Oyun açısından yenilmez bulmuyorum. Fenerbahçe Mourinho döneminde yenilebilir, çok rahat puan kaybedebilir bir takım gibi gözüküyordu. Tedesco'nun son dönemde yakaladığı ivmeyle daha zor puan kaybedebilir bir takım görüntüsünde. O sebeple yani 3 puan da çıksa 4 puan da çıksa, yani farkın 1 puana geldiği yerde düşündüğümde, bu sezonun boyunun uzunluğunu düşündüğümde öldüm bittim maçı olduğunu düşünmüyorum. Yani şöyle, bu maçı yenmek Fenerbahçe için bambaşka bir durum. 2,5 sene sonra ya da 3 sene sonra lider olması demek Fenerbahçe'nin. Ve rakibinin nispeten saha dışında, saha içinde sallandığı bir evrede mental olarak. Zaten Galatasaray ile Fenerbahçe bu ligi son düzlüğe kadar götürür. Ama işin puan kaybı ya da saha içi tarafında Fenerbahçe'nin daha çok baskıya sahip olan takım olduğunu düşünmüyorum. Daha gergin olan takım olduğunu bugünkü kağıt üzerinde düşünmüyorum. O sebeple bence kafası daha rahat olacak olan taraf Fenerbahçe benim nazarımda. Yalnız şöyle bir ihtimale de burada konuşmamız gerekiyor. Bu maçın bir noktada saha içinde tansiyonun da çok yükselmeye müsait bir maç olduğunu eğer düşünürsek benim için birkaç tane oyuncu var. Oynarsa Osimhen, Jayden Oosterwolde, Edson Alvarez, Barış Alper Yılmaz, Davinson Sanchez, İsmail Yüksek. Oynarsa Jhon Duran. Bu maç kart diye bağıran, en ufak bir kıvılcımda takımını eksik bırakma potansiyeli yüksek birçok oyuncusu olan iki tane takımı gösteriyor bana. Maçın hakemi de Yasin Kol. Bence ligde baskıyı en kaldıramayan hakemlerden bir tanesi. Ama sanıyorum ki MHK'ye göre geçen yıl iki derbi playoff finali, bu yıl derbi, tekrar bir derbi ataması. Muhtemelen şu an Türkiye'nin en iyi hakem olarak Yasin Kol'u gördüklerini anlıyorum ben bu atamalardan. Kartına çok rahat başvuran, otoriter olmaya çalışan ama sıfır iletişimle maç yürütmeye çalışan bir hakem. Ben bu oyuncuları sayayım.
Çünkü bu maç bence saha içi kıvılcımı bayağı kolay çıkartabilecek oyunculara sahip bir maç. Özellikle Edson Alvarez Torreira eşleşmeleri. Torreira'yı saymadım ama eşleşme olarak düşündüğümde ikisi de faul yapmaktan çekinmeyen, sertlikten çekinmeyen, tartışmadan çekinmeyen oyuncu profilleri. Bir de işin profesyonelliği dışında kalıp en ufak bir münakaşada hemen böyle diklenenler. Osimhen, Jadon Oosterwolde. Ya bu maça biraz dikkat. Ben iki takım özelinde de söylüyorum. Yani kart, penaltılar, eksik kalmalar, saçma duran top fırsatları, bunların hepsi barınıyor olabilir. Fenerbahçe bu kadar fiziksel bir takım değildi önceden. Ya da agresyon seviyesi bu kadar yüksek bir takım değildi. Ama şimdi ben gidip İsmail Alvarez olan bir merkeze de bu maç çok yumuşak geçecek. Ya da Lemina'nın oynama ihtimali olan Torreira'nın olduğu bir merkeze şu dörtlüye bir bakar mısın? İsmail Alvarez, Lemina, Torreira. Hani burada bir çarpışma görüyorum. Anlatabiliyor muyum? Yani böyle kameranın o çekmediği açılarda birbiriyle uğraşan oyuncular. Ya bu maç oyun içinden oyun dışına, agresiflikten teknik kapasite, her şeyi barındıran bir maç olduğundan dolayı Fenerbahçe'nin mental anlamda hangi takım daha güçlü gelir diyorsan bu soruya cevabım Fenerbahçe. Ama oyun içerisinde kontrolünü kaybetmeye müsait hangi takımda daha fazla oyuncu var dersen de orada da cevabım Fenerbahçe olur. Ama iki takım özelinde de bu agresiflik seviyesine %100 bir konuşmam gerekiyor kesinlikle.
Bence de çok belirleyici bir faktörden bahsettim. Bugün senden aldığım paslarla soru yönlendirerek gidiyorum. Az önce birçok isim saydın ve bunlar hem oyun stili hem işin psikolojik harp tarafına da yatkın isimler.
Evet.
Bir de sana teknik açıdan sormak isterim. Teknik olarak Asensio'nun mesela başlangıçta altını çizmiştin. Bu maça damga vuracak dediğin isimler veya eşleşmeler var mı?
Barış Alper Yılmaz, Nelson Semedo sol önde oynadığı takdirde iyi bir eşleşme. Skriniar'ın da hamle zamanlamasında bazen yavaş kaldığı anlarda Ferencvaros maçında 3 tane pozisyonda öyle kaldı çünkü. Belki de tek defosu hani çabuk olmaması. O sebeple Barış'la olan bazı birebir eşleşmelerde Barış'ın bu maçta Fenerbahçe savunmasına ciddi problem yaratacağını düşünüyorum. Asensio teknik kapasitesi Torreira'nın olduğu bir yerde Torreira'ya en çok sorun çıkarabilecek oyuncuların başında geliyor kesinlikle. Aynı zamanda tabii Kerem ve Nene'yi de burada söylemem gerekiyor. Hem eşleşme açısından avantajlı konuma geçebilecekleri bir bek rotasyonu var Galatasaray'da. Bu maça çıkabilecek ilk 11 oyuncularını düşündüğümde. Hem de oyun içerisinde skora katkı anlamında iyi bir sezon geçiriyor ikisi birden. Nene'nin arttı. Kerem 7 gole katkı yapmış bir şekilde 13 maçta devam ediyor. Bu oyuncuları söylemem lazım. Bir de Fenerbahçe açısından şunu eklemem gerekiyor. Galatasaray'ın pres, topu kapıp hızlıca kaleye gitmek ve aynı zamanda kenar ortalarında Fenerbahçe'ye karşı avantajı olduğunu düşünüyorum. Duran toplarda özellikle. Fenerbahçe çok rahat kafa vurduran bir takım. Bunu zaten sezon başından beri söylüyoruz. Özellikle Jadon. Dün Ferencvaros maçında Varga'nın kafası, Varga'nın kafası, kenar ortalar deyip Varga'dan yenilen kafa golünü düşündüğümde Galatasaray ne kadar bu sezon duran toplarda öyle çok fazla gol atan bir takım olmasa da, hatta geçmiş sezonlara göre bayağı düşük kalıyor olsa da Galatasaray'ın da kenar ortası ve duran top anlamında Fenerbahçe'ye her daim bu maçın her dakikasında tehlike yaratabileceğini söyleyebilirim. Yalnız Galatasaray'da gördüğüm çok net bir eksik var. O pres kırıldıktan sonra hem bence geriye dönüşlerde hem sahanın ikinci bölgesinin kenarlarını savunmakta çok ciddi sıkıntı yaşayan bir Galatasaray görüyorum. İkinci bölgenin kenarları derken ne demek istiyorum? Yani şu taralı bölge, hücum sahasının burası olduğunu düşün. Geçişlerde şu taralı bölgeyi savunmada ciddi sıkıntı yaşadığını görüyorum. Hem bek oyuncularının çok fazla önde konumlanıp pozisyon almasında sıkıntı yaşadığı için bence Eren dışında burayı savunabilen hiçbir oyuncu yok Galatasaray'da. Sağ bek rotasyonunda da aynı şeyi söylüyorum. Singo da ileri çıktığında atletizmiyle kapıyor bunu olduğu maçlarda ama Galatasaray orada bütün ihaleyi Torreira'ya bırakıyor. Artı daha geride konumlanırsa süpürücü görevini verdi Lemina ile ama Lemina da Torreira da öne baskıya gittiği anlarda en ufak bir pasla o baskı kırıldığında Galatasaray'ı vurmak bence daha kolay bir hale bürünüyor. Bütün takımların kenar oyuncuları ve biraz atletik oyuncuların hepsi Galatasaray'ın ikinci bölge çıkışlarında sıkıntı yarattılar. Saint Julius maçında da aynı şeyi gördük. Kalili özellikle sağ bekteki oyuncu Saint Julius'ta bitirdi. Ya şöyle, Galatasaray'da biraz şu özgüven de var. Arkada Davinson var, Torreira var, süpürür. Ama belki Anadolu takımlarıyla olan maçlarda süpürüyor olabilirler. Ya fakat karşında Edson gibi tek pasla bence beklediğimden çok daha fazla kırıyor presi. Skriniar, Semedo gibi geriden top çıkarırken bu hattı kırabilen ve Asensio gibi araya girdiğinde tam bir tilki olan, driblingle de oraları kat edebilen bir oyuncu varken Fenerbahçe için bu geçişler Galatasaray agresif davranırsa bence çok ciddi bir avantaj. Bu bölgelere dikkat. Onu eklemek istedim.
Fenerbahçe Galatasaray maçına dair eklemek istediğin son notlar neler?
Saha içine dair iki takımın da güçlü yanlarını konuştuk. Muhtemel 11 beklentilerimizi söyledik. Maçın agresiflik seviyesinin artabileceğini söyledik. Yani elimden geldiğince maçın bütün detaylarına dokunmaya çalıştım. Fenerbahçe kazanırsa lig için bambaşka bir senaryo. Galatasaray kazanırsa son dönemde hiç olmadığı kadar daha rahat hissedebilecek bir Galatasaray. Tedesco'nun ilk derbisi, Okan Hoca buraları oynamayı çok iyi biliyor. Dediğim gibi senelerdir sadece bir kere kazanan, önceden 20 yıl evi gibi gördüğü, rakiplerin ayaklarını titrediği Şükrü Saraçoğlu bugün Abdülkerim Bardakçı'nın geçen yıl gidip gelip yenmeye alıştık dediği bir hale büründü. Fenerbahçe için daha farklı bir başlangıç maçı olabilir. Yeni yönetim, yeni teknik adam, pozitif hava bu derbiyi etki edebilir. Tribünlerin zaten hani bilet kalma ihtimali yok da talebi duyduğumda dışarıda ben de maça gitmeye çalışıyorum ama imkansız. Bir abime soruyorum, Olcan hani 100 kişi aradı diyor. Birine soruyorum, abi 200 kişi aradı diyor. Tribün anlamında da maç önü maç sonu çok daha başka, bambaşka bir maç bizi bekliyor gerçekten. Umuyorum güzel bir derbi olur. Klasik şeyi demeyeceğim, hani hakem konuşmadığımız, hakem konuşmamak mümkün değil. İki takım da hangi karar olursa olsun zaten tersini savunacak. Burada çok farklı bir şey beklememize gerek yok ama biz iyi bir derbinin Beklediğine inanıyorum. Gollü geçeceğini düşünüyorum ama benim için derbinin favorisi yok. Bu klişeyle de bitireyim.
Ağzına sağlık.
Senin de ağzına sağlık Efe. Çok teşekkürler. Migros Hemen'in sunduğu derbi maç önü programının burada sonuna geliyoruz. İzlediğiniz için çok çok teşekkürler. Sonraki hafta tekrardan görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Dakikalar içinde kapında olan Migros Hemen sundu.